Efendim merhabalar. Şu an masamın üzerinde tam takım bir Excalibur seti görüyorsunuz. Ama bu seti daha önce muhtemelen gördünüz çünkü Vicrange'de bu bilgisayarın oyun testini yaptık ve bu ekipmanları kullandık. Ben bugün bu bilgisayar için değil, bu ekipmanlar için buradayım. Excalibur G H yirmi bir ve G X yirmi bir oyuncu mouse ve kulaklığıyla bugün sizlerleyim. Ben Sedat, Tekno Safari izlemektesiniz. Bu incelemeye kulaklıkla başlayacağım. Kulaklığımı şu şekilde alıyorum ve direkt olarak hani tasarımsal özellikleriyle başlayacağım. En çok dikkatimi çeken şey kulaklığı elime aldığımda şu hani pedlerin, şu yastıkların büyüklüğü oldu ve gerçekten de kocamanlar, kulağınızı tamamen içeri alıyor ve kulağınıza herhangi bir baskı uygulamıyor bu yastıklar. Aynı zamanda terletmeyen özel deriden üretildiği söyleniyor ve gerçekten de uzun süre taktığım zaman herhangi bir terleme yaşamadım. Bunu da garanti edebilirim. Şimdi bazı kulaklıklarda hani seviyesi fark etmeksizin üst kısmında yumuşak bir malzeme göremiyorum ama aynı malzemeyi ben burada üst kısımda da görüyorum ve gerçekten yumuşak, hani kafanızın üstünüze taktığınızda kulaklığı kafanızı rahatsız etmiyor uzun bir süre boyunca. Ve burada metal detayların kullanılması sağlamlığı bakımından da kulaklığın gerçekten iyi, avantajlı bir durum. Şimdi kulaklık kafanıza göre ayarlanabiliyor. Kulaklığı aldım, hani kafama bu şekilde olmayacak. Buradan tam olarak şu uzunluğa kadar görüyorsunuz zaten siz de. Kulaklığı çekebiliyorsunuz ve burada küçük noktalar var. Oralarda duruyor kulaklık. Ayarlı şekilde kafanız üzerinde hiç hareket etmiyor. Ve zaten performans odaklı bir kulaklık. Yani tamamen konfor odaklı bir kulaklık değil bu. Bu yüzden kafanıza çok sıkı bir şekilde yapışıyor. Kulaklığın aynı zamanda bir kontrolcüsü var, kumandası var. Kumandanın üzerinde de şu seçenekleri var. E, sesinizi kapatabiliyorsunuz, mute atabiliyorsunuz sesinize. R G B ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz ve sesi ayarlayabiliyorsunuz, sesin yüksekliğini. Aynı zamanda çok güzel bir detay var. Burada Racing teknolojisi kullanılmış R G B ışıklandırma var sağında ve solunda. Aynı zamanda bunları da kendi uygulamasına girerek ayarlayabiliyorsunuz. Hani dönecek mi, yani brief mi olacak, nefes alıp verecek mi, sabit kalabilir mi? Bunların hepsi ayarlı. Şimdi de kulaklığın teknik özelliklerine gelmek istiyorum ben. Öncelikle şöyle tasarımsal bir teknik özelliğinden bahsedeceğim. Çünkü kulaklığın mikrofonu şu şekilde istediğiniz yöne doğru bükülebiliyor. Böyle metal bir tasarım var ve içeriden bükülüyor. Aynı zamanda da mikrofonu şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Şurada küçük bir çentik var. Çentik ve buradaki çentik boşluğunu bir araya getiriyorsunuz. üç buçuk milimetre jack şeklinde buraya takıyorsunuz. Çok rahat bir takılışı var ve çıkarışı da çok yani kolay değil, böyle çekiyorsunuz çıkıyor tarzında. Bu yüzden hani fırlamasından çıkmasından korkmanıza hiç gerek yok. Bu mikrofon aynı zamanda omnidirectional özelliğe sahip. Nedir bu özellik? Mikrofon yuvarlak ve bu sayede her yerden sesinizi alabiliyor. Özellikle de şuradan şöyle bir deliği var. Bu sayede hiçbir kayıp yaşamıyorsunuz seste ve bunu çevirerek de <laughs> test ettim gerçekten bunu. Yani yuvarlak kayıp yaşanıyor mu tarzında zaten bunları koyarız. Hiçbir kayıp yaşanmıyor. Ses testi de zaten gelecek şimdi. Evet, şu anda da Counter Strike'dayım ve evet botları gördüm. Kötü bot, kötü bot, öl.
En iyi bot ölü bottur. Evet, mikrofonun sesine gelecek olursam da muhtemelen size zaten iyi bir şekilde duyuluyor şu an. Yani hiçbir sıkıntı olmadan. Sesimi aslında kameradan veya e, yaka mikrofonundan değil, Excalibur kulaklıktan duyuyorsunuz. Direkt olarak kendi mikrofonunun sesi. Hani buraya bağlamıştık ya en başta, nasıl bağladığını gösterdim mikrofon. Ve her yerden ses aldığını söylemiştim. Yani ne yaparsam yapayım zaten. Böyle de olsa ses alacak. Böyle çok yakından alacak ama hani uygun uzaklığın bu olduğu zaten. Yani düz bir şekilde. Ama siz isterseniz böyle ayarlayın, sesiniz fazla gelsin. Yani mesela konuşacaksanız böyle konuşacaksanız böyle olur. Ama biraz fazla konuşuyorsanız uzağa götürebilirsiniz tarzında olaylar var. Ama e, sesi daha önce zaten ben kendim de test yaptım nasıl gidiyormuş karşıma diye. Ses gerçekten tatmin edici bence. Şimdi kulaklığın çok önemli bir teknik özelliği var. Oyuncular için çok önemli. Hani müzikle dinlersiniz bu kulaklığı ama eğer bir oyuncu kulaklığı alıyorsanız oyunlarda ses kasmak isterseniz yedi nokta bir üç D Surround ses sistemini destekliyor. Ve bu sayede ben bunu da denedim. Her şekilde her oyunda, yani bunları destekleyen oyunlarda sakın bu şeye düşmeyin. Arkadan gelen sesleri, hani küçük tıkırtıları böyle ses kasarken çok net şekilde duyuyorsunuz. Çünkü bir avantajı daha var bu kulaklığın. elli milimetre sürücüler var bu kocaman kulaklık yastıklarının içinde. elli milimetre sürücü olması da yine avantaj. Niye avantaj? Çünkü bütün detayları çok rahat alıyorsunuz. Son olarak da önemli bir teknik özellikten bahsedeceğim. Belki çok bahsedilmesi hani gerekir mi gerekmez mi size kalmıştır ama ben hani rahat olmayı seviyorum. Kulaklıkla ne bileyim gidip bir tane hani küçük buzdolabından bir şey almayı seviyorum. Uzatmayı seviyorum bu kabloyu. Kablo ne kadar uzun? iki nokta iki metre uzunluğunda bir kablo ve oldukça yeterli bence. Aynı zamanda bilgisayara giriş için bir U S B kablosu var. üç buçuk milimetre jack girişine takamıyorsunuz bu kulaklığı. Şimdi kulaklığı kafama taktığımda, ben müzik dinlediğimde veya ses hani aldığımda şu an kendi sesimi zaten çok boğuk bir şekilde duyuyorum. Zor duyuyorum ve şunu şu şekilde ayarlayacağım. Kendime göre bakın. Şunu bu şekilde ayarlıyorum. Söylemiştim zaten bu özelliği. Kulaklığın hani sesinden bahsetmem gerekirse ben baslarının çok güçlü olduğunu düşünüyorum kulaklığın. Çünkü kafamın içinde, yani şu sürücülerin içinde, kocaman bu yastığın içinde baslar patlıyor. Patlıyor dediğim yani kötü bir patlama değil. Gerçekten kafamın içinde hissediyorum basları. Tizler ve midleri standart yükseklikte, basları biraz daha yüksek. Yani standart gelen equalizer ile bu kulaklığın. Yine kontrol merkezinden tabii bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ee, çok uzun kullanımlarda da kulaklık hani bir beş dakika veya ne bileyim bir dakika iki dakika kafanızdan çıkarıp koyduğunuz zaman yeniden takıyorsunuz ve saatlerce kullanmaya devam ediyorsunuz. Elbette e, hem saçınız için bu arada hava alsın hem de kulaklarınızın rahatlığı için saatlerce böyle altı saat sekiz saat tek seferde oyun oynamayın. Tavsiye etmiyorum kesinlikle. Benim öyle bir videom vardı, beş saat oyun oynadım. Hani kulaklığı çıkarmak zorunda kaldım. Hani biraz dinlendirin kafanızı, daha sonra rahatladığınızı zaten göreceksiniz. Bu kulaklık kullanırken de uzun süreler kullandım. Ee, League of Legends oynadım. C S G O'da botlara <laughs> karşı oynadım. Bazen de girip hep botlara karşı oynamıyorum. Ben burada botlara karşı rahat olsun diye oynuyorum. Bazen de girip kendim deniyorum zaten oynamayı bu arada. Sakın hani öyle bir şeye kapılmayın. Ve en küçük tıkırtıları böyle ayak sesleri ne bileyim hani nefes alma sesi olsa duyacaksın. Çünkü yedi nokta bir destekliyor ve kocaman. Yani kafamın içinde hissediyorum zaten. Garip bir his bu da, hani çok alışık değilim ben. Normalde yedi nokta bir destekleyen bir kulaklık kullanmıyordum, üç D surround sistemi olan. Yani oyun performansı kulaklığın gerçekten çok iyi ve ben böyle kulaklığın kafama yapışmasını Hani ve dışarıyı kendi sesimi bile zor duymayı, böyle boğuk duymayı seviyorum. Bu kulaklık tam oyunculara göre. Kulaklıktan bir süre bahsettikten sonra ben mouse'a geçmek istiyorum. Çünkü güzel bir mouse var karşımda. Çok fazla görmediğim bir şey var mouse üzerinde. Ona da hemen değineceğim. Şimdi mouse elime ilk aldığımda beni mat güzel tasarımı çekiyor. Bu kauçuk kaplama mouse ve kauçuk elinizde çok rahat bir şekilde kaymıyor. Terlese bile eliniz hiçbir şekilde elinizden kaymıyor mouse. Kauçuk olmayan yüzeyleri de mat U V ışınlı yüzeyle kaplanmış ve gerçekten klas görünüyor mouse bence. Şimdi üst kısmına geldim. Üst kısmında beni bir tekerlek karşılıyor ama tekerlek de ışıklı ışık. Yani bu mouse'da üç farklı R G B var ve üç farklı R G B dizaynı olmayan klavyeler var. Yüksek hani seviyede bilgisayarlarda. Şu alt kısmında R G B var. Alt kısmı dönüyor. Solda bir Excalibur logosu var. Onun da R G B'si var ve tekerleğin de kendi R G B'si var. üç tane aydınlatması var. Şimdi tekerleğe gelmiştim. Tekerleğin R G B'sinden bahsettikten, R G B'den bahsettikten sonra tekerlekte hani tık tık diye böyle yavaş yavaş da götürebiliyorsunuz. Ama tekerleğe şöyle hızlıca ittirdiğiniz zaman da rahatlıkla sayfa kayabiliyor tekerlek. Hani hem oyun için hem günlük kullanım için güzel bir tekerlek dizayn etmişler. Tekerleğin alt kısmında da artı ve eksi tuşları var. Bu artı eksi tuşları ne işe yarıyor diyecekseniz D P I'yi ayarlayabiliyorsunuz. Peki ne kadar D P I ayarlayabiliyorsunuz? Miktarından bahsetmeyeceğim. Ön ayarından bahsedeceğim. Hani buraya artıya bastığında bir sonrakine, artıya bastığında bir sonrakine geçiyor ya. sekiz tane ayarlayabiliyorsunuz. sekiz farklı renkle belirtiyor mouse bunu size. Şimdi mouse'un sol tarafına geleceğim. Mouse'un sol tarafında iki tane ayarlanabilir tuş var. İleri ve geri şeklinde ok yapmışlar ama istediğiniz herhangi bir şeye, makroya ve herhangi bir tuşa bunu atayabiliyorsunuz. Mouse'un sol tarafında güzel büyük bir boşluk var, zaten fark etmişsinizdir. Ve bu da mouse'un ergonomik tasarımına bir katkıda bulunuyor. Gerçekten çok uzun süre düşündüm. Hani mouse'um var, iki tane hatta üç tane mouse'um var ama bunu da alsam mı acaba, cephaneyle katsam mı diye, çünkü elime tam olarak oturuyor ve herhangi bir tutuşta, hani pençe tutuşu olsun şu şekilde, alttan tutun, üstten tutun, hiçbir şekilde elinizi rahatsız etmiyor. Çünkü arka kısmı ergonomik tasarlanmış ve her yerden destek verebiliyor size ve sağlak bir mouse, simetrik bir mouse değil. Hani solaklar için üzgünüm çünkü gerçekten ergonomisi çok güzel mouse'un. Mouse'un alt kısmına baktığımda da bir tane sensör görüyorum. Ne bu sensör? on altı K'lık bir sensör. on altı bin D P I'ye kadar çıkabiliyor ve yüz D P I'ye kadar inebiliyor. Herhangi bir sayıyı da arada kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. sekiz tane de ön ayardan birine koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu mouse'un altındaki on altı K'lık sensör bin hertz tarama hızına çıkabiliyor ve mouse'un ağırlığı, hani merak eden, bunu kullanacak insanlar, almayı düşünen insanlar için yüz elli beş gram. Hani ağır ve hafif mouse seviyorsanız alıp almayacağınıza böyle karar verebilirsiniz. Son olarak da bu stickerlar, e, mouse'un kutusundan çıkıyor ve hani sticker, şu üstteki <laughs> sol üstteki sticker gerçekten çok güzel. Şöyle çevirdiğiniz zaman yavaş yavaş farklı renklere bürünüyor. Bunlar da ek olarak kutudan geliyor. E şimdi geldik, o kadar donanımından bahsettik, tasarımından bahsettik. E biraz da fiyat konuşalım. Ben hani önceki <laughs> videolardan birinde özellikle dolar için dokuz yirmi demişim, e, demiştim. Video sonradan, e, yayınlamadan çektikten sonra dokuz otuz sekiz oldu dolar. Akşama dokuz elli falan oldu. Bu yüzden hiç dolardan bahsetmeyeceğim. Direkt olarak fiyatlarına geleceğim.
Bu mouse'un dört yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var güncel olarak şu an sitesinde. Güncel fiyatını söylüyorum ben. Kendi sitesinde Casper'ın. Bu kulaklığın da beş yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. E, bu fiyatlarda iddialı ürünler. Özel, yani özellikle kulaklık özel bir ürün. Mouse da bu fiyatta hani ergonomik hem günlük kullanım için hem de oyun için iddialı bir ürün. Ve bence tercih edilebilecek güzel ürünler. Evet, bugün daha önce incelemesini yaptığımız bilgisayarın yanında kullandığımız iki tane aksesuarın, Casper Excalibur'un aksesuarlarının, aksesuar serisinin iki güzel ürününü inceledik. Ve ben kullanırken oldukça memnun kaldım. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtebilirsiniz yani bu ürünler hakkında görüşünüzü. Beğendiniz mi? Hani R G B özelliği, Racing teknolojisi var burada. Burada üç farklı R G B var. Hani bazı klavyelerde yok. Bunları isterseniz tartışalım yorumlarda. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Yeni Casper ürünleri de gelecek muhtemelen. Hoşça kalın.